Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yine bir kısa video, yani kısa dediğim şimdi ne kadar olacak Allah bilir de yine bir video çekmek istedim. Öncelikle yine Rahmani kanala bağlanayım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar <clears throat> yine kafamda çok söyleyeceğim şeyler var da nasıl sıraya sokacağımı bilemiyorum. Hep spontan çektiğim için yani o an aklıma bir şey geliyor ve hani ben bu konuyla ilgili bir video çekmeliyim diyorum. Ve hani o an oturuyorum ve video çekiyorum. O yüzden hani sırasıyla söyleyeceklerimi anlatmam gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar yani bu videonun altında şu işaret var. Like işareti. Öbürü dislike. Biri like, biri dislike. Yani arkadaşlar bakıyorum hani 1000 tane izleyen oluyor ya da 500 tane ya da diyelim ki en az 200 tane. 3-4 kişi, en fazla 10 kişi beğenmiş. Arkadaşlar şu beğeni tuşuna basmak bu kadar zor bir şey mi? Alma verme dengesi denen bir şey var arkadaşlar. Her videomuzda bir şeyler anlatıyoruz ve bir şeyler öğretiyoruz. Hani ilmin zekatı olduğu gibi hani aldıysan karşındaki insana küçük bir hediye ve bir yorum. Yorum 8 kişinin önüne videoyu çıkarıyor. Bu işaret hani ben gizli gizli seyrediyorum aman benim çünkü ben biliyorum hani gizli gizli her videomu da hiç kaçırmadan takip edip de kendini belli etmeyen, yani rengini belli etmeyen, ne yorum yazan ne de beğeni de zaten görmüyorum. Hani beğeni de ben kimin beğenip beğenmediğini görmüyorum. Şu like işaretini atarsanız arkadaşlar yani alma verme dengesini sağlamış olursunuz. Birçok insanda bu huy yok biliyor musunuz arkadaşlar? Yani şunu atmaktan imtina ediyor. Hani bu işarete şöyle tık diye basmak bu kadar zor mu? Bir de bugünkü şeyde ilk şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hani birisinden bir şey istemek. Hani birisinden hani ben şu basın demeye bile hani bu hani emek istemiyor, şey yapmıyor. Oturduğun yerde şöyle bir elini tık edeceksin. Ama bazı insanlar hani istemeyi hani o kadar rahat hani mesela bu like'ı attığında para da vermiyorsun, pul da vermiyorsun. Kim olduğunu ben görmüyorum da eğer gizli seyrediyorsan. Hani kim insan da ben bunu seyrediyorum ama kimse çakmasın, aman görmesin. Kendisi de hani benim de fark etmemi istemiyor. Yani gizliden seyrediyor, çıkıyor. Zaten ben bu like işaretini attığın zaman senin kim olduğunu görmüyorum. Ancak yorum bölümüne yorum yazdığında adın soyadın çıkıyor. Birisinden bir şey istemek arkadaşlar. Peygamber Efendimiz diyor ki bir sahabe böyle deve üstünde şey düşüyor, kamçısı düşüyor yere.
Diyor ki kamçınız yere düşse dahi hani o aşağıda da birisi yürüyor. Hani şu yerden alıp verebilir. Hani çünkü deveyi hani deveden inmek böyle attan eşekten binmek gibi dur bir ayağımı atayım da hop atlayayım değil. Hani deveyi ıhlandıra hani ıhındıra ıhındıra mı diyorlar ona. Hani ıhlıya ıhlıya böyle deveyi çökertiyorsun. Ondan sonra deveden iniyorsun, alıyorsun tekrar böyle hadi deveyi böyle ıhlatıra ıhlatıra çıkartıyorsun. Hani o zor ki Peygamber Efendimiz öyle diyor. Devenin üstünde kamçın yere düşse bile hani ıhlandıra ıhlandıra gideceksin, şey yapacaksın. Hani kendi yapabileceğin işi başkasından istemeyeceksin. Hani başkası yerde yürüyor rahat rahat. Eğilip şöyle de verebilir. Ama hani ondan bile imtina edin, çekinin diyor arkadaşlar. Ondan bile imtina edin, çekinin diyor. Şimdi hani abla sen de hem bizden like'a basmamızı istiyorsun. Hem de bak devesi düşse bile, devesindeki insan kamçısı yere düşse bile hani gitsin kendi alsın diyorsun. Arkadaşlar bu videoların daha çok kişiye ulaşması için, daha çok kişiye ve bu bilgileri daha çok kişinin dinleyebilmesi için arkadaşlar ve alma verme dengesi var. Bakın ben size burada bir video çekiyorum. Zamanımı harcıyorum, vaktimi harcıyorum. Hani giyiniyorum, kuşanıyorum. Giyiniyorum, kuşanıyorum derken işte günlük ev kıyafetleriyle dururken işte başımı örtüyorum, üstüme bir şey giyiyorum. Diyorum ki hani şunlara bir video çekeyim. Alma verme dengesini korumak için lütfen şu like işaretlerine basın. Benim hayatımdaki hani en büyük sınavlarım, hani mesela bakıyor böyle, aa bu abla biraz saf, iyi kalpli, iyi işte hani iyi bir insana benziyor. Ha tamam, tam keklenecek, avlanacak, hani tam kullanılacak, tam kullanılacak insan. Mesela arıyor beni. Abla elime bakar mısın? El çizgilerime bakar mısın? Ondan sonra her şeyin bir şeyi var. Hani ben vaktimi, zamanımı ki hani bu el çizgilere bakmakta işte orada o var, orada o var, orada o var değil. Her el çizgisi ya da astrolojik, ben mesela astrolojik karşılaştırmalı baktığım zaman hani eksileri de var, artıları da var. Birçok haritada güzel çıkmıyor. Yani her haritada aa mükemmel, oo, gelecekte sana büyük başarı, büyük şan, büyük bir şey, işte o şöyle böyle. Hani mesela evlilik için arıyor ama evlilik çizgisi sorunlu. Mesela kimisi başka şey için arıyor, sorunlu. Hani sen o kişi seni bir ümit aramış, senden iyi bir şeyler duymak istiyor ama sen onun karmasına dahil oluyorsun. Birincisi sen onun karmasına dahil oluyorsun. Onun vebaline giriyorsun. Onun kaderini üstüne yükleniyorsun. Çünkü o senin ağzından çıkacak sözden çok etkileniyor.
O yüzden hani ben el çizgisine bakmak istemiyorum. Hani yorumlamak istemiyorum. Çoğu zaman da vaktim yok, zamanım yok diye geçiştiriyorum. <clears throat> Bazen de kıramıyorum. Hadi hani tanıdığımın tanıdığı oluyor. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir şekilde bakıyorum. Hani onu bile senden bedava istiyor. Bedava ki yoldan birisini çevirsen ya bir 5 dakika benimle ilgilen de bana bir güzel şey söyle, beni biraz motive et desen adam der ki deli misin nesin, çek git, işim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım. <clears throat> Bir de hani bu hayatında hiç kimsenin hani bu derler ya yaralı parmağına işememiş, hiç kimseye hayrı dokunmamış, kimse için şu kadarcık bir sorumluluk altına girmemiş, elini taşın altına sokmamış, hiç kimse için kılını kıpırdatmamış insanlar o kadar çok rahat insanlardan şey ister ki. Hani bir de hani seni de böyle hani keriz, enayi gibi, ha iyi bu iyi tam kullanılacak tam enayi, aradığım enayi profili tam karşımda. Hani biraz da seni böyle iyi niyetli ve saf görüyorsa oh seni sömürmek için, seni sömürmek için böyle ideal hani şey yapıyor. Yani kimse kimseden, affedersin, kimse kimseden hani bedavadan hani bedava peynir fare kapanında olur. Ancak bedavayı kim şey yapar? Ya da mesela bu para geldi, işte büyük şans, şu kadar para kazan. Ha, o öyle bedavadan hediyeler, bedavadan şans, bedavadan iyilik, bedavadan lütuf kime gelir? Böyle seni <laughs> kekleyecek. Hani diyorum ya, bedava peynir fare kapanında. Ha, gel de seni bir yapayım. Hani böyle avucuma alayım. Böyle hani bedava, beleş şeylere çok meraklı insanlarımız. Mesela ben çok da sevdiğim bir komşum, arkadaşım. Hani burada martılar düşüyor dedik. Hani martılar düşüyor. Şimdi benim evimin deposu var. Yani benim bu binanın deposu vardı. Büyükçe bir depo. Orada ben martıları besliyordum. Her sene besliyordum. Şimdi o depoya bir kilit vuruldu arkadaşlar. Depoya bir kilit vuruldu. Sadece binanın yöneticisinde var. Ben de hani orada martıları bakıyorum falan diyorum ya. Martıları falan bakıyorum diyorum da hani orada da bin bir türlü eziyet, sıkıntı, her gelen bir laf söylüyor. Her gelen aa burası şey boku her yerimi yani sonuçta orada milletin eşyası var. Depo ama milletin eşyası var. O kuş her yere sıçıyor. Her şeyin üstünü batırıyor yani. Ondan sonra ben onlara bir ay falan, bir ay iki ay bakıyorum ama sürekli orayı temizliyorum. Günlük onlara mama, su veriyorum. İşte bilmem ne yapıyorum. Hani işimin üstüne iş ekliyorum. Hani dertsiz başıma dert alıyorum. Ben onu hani aa çok seviyorum. Benim de keyfim, rahatım, konforum yerinde ve hiç kimse bana da bir şey demiyor. Yani her gelen, her depoya giren aa bura bok kokmuş, aa bura kuş yuvasına dönmüş, aa bura şöyle olmuş. Ben Özlem'e bir tane işte bacağı kırılmış bir leylek, şey leylek diyorum martı yavrusu.
Özlem'den işte bin bir sıkıntı şey. Çünkü Özlem de iyi bir insan, hayvansever, merhametli. Bir küçük balkonu var. Dedim ki Özlemcim dedim, hani bak dedim ayağı da kırılmış, hani vicdanından şey yaptım dedim, şey yapamaz, benim evde de kediler var, depoda kilitli, sokmuyorlar artık. Çünkü hani depoda bakarken bile her biri bir yerden, yani binadaki insanlar tamam hayvansever olduğum için bir şey de demiyor ama habire söyleniyorlar. Hani bizim orada bir laf var, sokrana sokrana geziyorlar derler hani Amasyalılar, hani böyle sokrana sokrana böyle diye diye yani çok da hoşlarına gitmiyor, bir şey de diyemiyorlar ama hani hayvan düşmüş, bir şey de diyemiyorlar ama istemiyorlar da. Şimdi ben Özlem'in balkonunda bakıyorum ama hani bin bir zorluk, bin bir sıkıntıyla gidiyorum günlük her gün kuşun altındaki kağıtları, o kağıt seriyoruz her yere böyle, martılar da hani pisletti mi böyle şey içinde bırakıyor. Günlük temizliyorum, gidiyorum kuşun mamasını suyunu veriyorum. İşte arada şöyle kanatlarını tutup egzersiz yaptırıyorum böyle uçuyormuş gibi şöyle. Hayvana hani şimdi ben martı bakıyorum diye. Aa, sen martı bakıyorsun, dur martıları sana yığalım. Ya ben de insanım, ben de insanım, ben de bir can taşıyorum. Mesela diyelim ki sen hayvan seviyorsun, hayvan bakıyorsun. Yani bakıyorum ama bin bir eziyetle, bin bir sıkıntıyla. Hani sen üstündeki sıkıntıyı getirip benim üstüme atıyorsun. Hani ben böyle çok zenginim, çok param böyle cebimden taşıyor. Hani çok ortamım çok müsait. Ve sonsuz sınırsız olası olanaklara, imkanlara sahibim. Herkes de bana böyle destek oluyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakıyorum ama bin bir zorluk, bin bir sıkıntı içinde. Ha, komşularım iyi, sesini çıkarmıyor ama hani sokrana sokrana geziyorlar arkamdan. Benim yüzüme de söylüyorlar. Yani kedi bakıyorum diye kediyi getir bana yığ. Ondan sonra hani diyorum ki bakamam edemem tamam da diyorum, burada şey değil yani, burada bir site, burada şey, insanlar da diyor yani yeter artık hani bu kadar, yani burası da hayvanat bahçesi değil. Burası da bir hani kedi cenneti, manyas kuş cennetine getirip bıraktığın kuş gibi değil. Burası bir site, burası bir toplum, yaşam alanı. Elimden geldiğince ki ben diyorum ki hep zor durumdaki hani ya çok küçüktür, biberonla içirmek gerekiyordur. Onu büyütmeye çalışıyorum. Hani çünkü ben bakmazsam bakamaz. Hani ki o da bin bir zorluk sıkıntı içinde. Ben hani Tarık Emir, hani bu Tarık Emir Şevval Samanoğlu benim baktığım çocuk. Hani ona ben 2 ay boyunca böyle kedi kutusunda kedi götürdüm. Orada sütünü içiriyordum. Tarık Emir kedi sütü almıştı. Hani 2 ay boyunca o kadar avcılardan karşıya Fener yoluna her gün git gel git gel. Yani ben can, hani ben evimde oturuyorum, keyfim rahatım yerinde. Oh hani getirin getirin getirin. Yani ben bakıyorum ama bin bir zorluk sıkıntı içinde.
Yani hayatımdaki en büyük travmalarım, yani birisi beni arıyor, azıcık dost oluyorum, muhabbet ediyorum, şey diyorum. Hemen bana bir şey kakalamaya çalışıyor. Ay kedi aldık da çok seviyoruz, çok tatlı, çok tatlı. Lütfen. Ay o kadar seviyorum. Yani hemen bana kakala. Ya sen bir kediye bakamıyorsan ben bunca hayvana, ben böyle çalışıyor ediyor yoruluyorken bunca hayvana nasıl bakayım ya? Yani biraz empati duygunuzu geliştirin arkadaşlar ya. Hani ben bakamıyorum bir kediye, kıl tüyü. Ben de olmuyor mu bu kıl tüyü? İşte kıl tüyü, işte kocam istemiyor, şey istemiyor. İşte tüy oluyor, kıl oluyor. İşte biz bunu bırakıp bir yere gidemiyoruz. İşte bunu bırakıp nereye gideceğiz? Köye gidelim. Ya alıyorsun, bakıyorsun, seviyorsun ama sorumluluğunu almak istemiyorsun. Çünkü bu hayvanların bir sorumluluğu var. Alıp seviyorsan, bakıyorsan çocuğunu mesela, aa ben çocuğumu doğurdum çok seviyorum ama işte yaramaz, şu bu, duvarı çiziyor, yeri çiziyor. Şimdi ben bununla şey yapıp tatilime gidemiyorum demiyorsun. Çocuğunun, doğurduğun çocuğun sorumluluğunu alıyorsun. Yani benim en büyük şeyim hani en büyük hayat sınavım hani eğer biraz da seni şey gördülerse hani senden geçinmek. Hani senden hani getirip sana bırakmak, getirip işte senin üstüne atmak, hani oh rahatladım, oh üstümden büyük büyük kalktı, oh ona verdim. Ha senin sorununu, sıkıntını ben üstleneyim. İstiyorsun ki biraz da taşın altına sen al. Hani ben bakıyorum ama rahat şartlarda, hani böyle konforum yerinde değil arkadaşlar. Bakıyorum ama bin bir zorluk, bin bir sıkıntı. Hem maddi hem manevi olarak arkadaşlar. Yani birazcık şu empati duygunuzu, yani işte o seviyor, o bakıyor, o yapıyor. Yapıyor da nasıl yapıyor? Yapıyor da nasıl yapıyor? Yani neden o sorumluluk, bütün her şey benim üstüme olsun ki? Yani hani bir köpek bile hani punk, hani ver üstüne baksın. Baksın da bunun osu var, busu var, şusu var. Yani el insaf yani ya. El insaf diyorum bazen. Gerçekten el insaf diyorum. Hani ben tövbe haşa Allah değilim ki bütün her şeye gücüm, kudretim şey yapsın. Ben vicdanıma yenik düştüğüm için, yoksa akıl sahibi bir insan, akıl sahibi bir insan evi yok, arabası yok, doğru düzgün işi yok, parası yok, pulu yok, şey yok. Olduğu gibi hayvanlara harcasın, yemesin. Benim çok ihtiyaç, eve bir sürü ihtiyacım var alınacak ama ben bunların mama parasından, veteriner parasından, bilmem nesinden kendime şey yapamayayım. Uzun zamandır bir bunları iki gün bir yere bırakıp bir tatile, bir tatil dediğimde yani köyüme gideyim ya da bir akrabama gideyim iki gün bir yani kafa dinleyeyim, onu yapamıyorum. Ama getirip senin üstüne bırakmak Neyse, bu aslında kısaca söyleyeceğim bir şeydi. Hani birisinden bir şey istemek. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu video böyle olsun, başka videoda anlatırım. Anlatacağım aslında bunlar değildi. Mesela işte ben Metin Tekin'in yanında çalışırken, futbolcu Metin Tekin'in yanında çalışırken, ondan sonra bir tane böyle tekerlekli sandalyeyle giden bir adam, yani ayakları var ama ayaklarını kullanamıyor. Yani kötürüm. İşte böyle geldi. Aa, sen Metin Tekin'in yanında çalışıyor musun? Yani böyle hani tam şeyi buldum. Hani define buldum. <clears throat> Evet, Metin Tekin'in yanında. Ya onu söyler misin? İşte bizim bir şeyde ve adamı hiç tanımıyormuş. Adını bile bilmiyorum. Kafede, bizim burada yazlık mekan olduğu için buralar kafeler falan çok var. Ve yazın herkes genellikle hani çay içmek için, bir şey içmek için, soğuk bir şey içmek için kafeye gider. Hani orası böyle oturma alanı gibi bir yerdir. Orada beni gördü. Adamın adını bilmiyorum, kim olduğunu bilmiyorum, şeyi bilmiyorum. İşte söyler misin, bizim binada şey, bizim bina değil de bizim mahallede bir adam var da sizin çok büyük hayranınız, sizi çok seviyor. İşte bana bir forma, imzalı forma şey yapsın. Bir de bana maddi olarak biraz destek olabilir mi? Yani ben Metin Bey'in yanında çalışıyorum da hani sanıyor ki hani ha Metin Bey, hani onlar hani o zihniyette, ha Metin Bey mi? Oh tamam, yolunacak kas. Ha buldum. Hani defineyi buldum. Ondan sonra hani ben istesem kendime isterim. Hani affedersin, hani ben istesem maddi imkan destek kendime isterim. Bir de yani ben onun yanında işçiyim. Ben maaşımı alıyorum, maaşımı. Sadece belli hani girerken şu kadar maaşı anlaştım. O maaşımı verir. Ha, alacağım zaman da Metin Bey'den borç istiyordum. Hani Metin Bey aylığımdan bana işte bir 1.000 lira verir misiniz? 2.000 lira verir misiniz? Şu kadar verir misiniz? Hani sıkıştığım zaman da aylığımdan, o da bana aylığımdan düşüyordu. Hani onun haricinde Metin Bey sanki hani ya da ben şeyde çalışırken Sebamed firmasının, yani zaten hep bütün ünlülerin yanında çalıştım, zenginlerin yanında çalıştım da sen orada işçisin. Senin bir maaşın var, o da belli. Ondan sonra hani sanki Metin Bey ya da Aydın Bey, o Kevser sen benim yanımda çalışıyorsun ya, varım yoğum senin, varım yoğum senin, ne istiyorsan al. Her şeyim senin. Dile benden ne istiyorsan, dile benden ne diliyorsan sana her şeyimi, canımı veririm. Sanki bana öyle diyorlar. Yani millet bana öyle diyor. Ben kendime isterken bile bir gün hiç unutmuyorum, böyle Tarık Emir böyle bir video şey açtı bana böyle. Biri böyle şey yapıyor. Böyle ama böyle şey sesli mesaj. Ben bu gerizekalı da kim böyle aptalca, kim bu diyorum. Kim bu konuşma özürlü zekalı, hani bu gerizekalı da kim? O zaman bir daha açtı. Ondan sonra dedim ki aa bu benim. <laughs> Aa dedim, bu benim sesim ya dedim. Aa dedim, ya şaşırdım da. Hani ben Metin Bey'den şimdi para isteyeceğim kendime aylığımdan yani. Aylığımdan o da. Hani Metin Bey bana işte, Metin Bey şöyle yapıyordu zaten. Ben şey, kaç para? Şimdi ben telefonu çaldırıyorum ya. Metin Bey açıyor, kaç para? Çünkü niye ben Metin Bey'i sadece işte niye ararım? Metin Bey'i niye ararım? İşte Metin Bey bana biraz aylığımdan şu kadar para verebilir misiniz diye. Kendime bile, kendi aylığımdan isterken bile ıkına sıkına tıkına para istiyorum arkadaşlar. Hani kendi aylığıma çalışıyorum ben orada. Kendi aylığımı isterken böyle özürlü gibi söyleyememişim, onu da kapatmışım. Hani ben de onu da Metin Bey oğluna göndermiş. Tarık Emir'e göndermiş. Diyorum ki bu konuşma özürlü zekalı, hani geri zekalı da kim? O ne biçim laf falan böyle. E, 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 e. Yani ben o kadar ıkına sıkına böyle ıkına sıkına milletten, kendi patronumdan parayı, yani millet ne kadar rahat. Bir gün de işte diyorum ya, Sepemet firmasında çalışan bir kadın böyle koşa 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 hani böyle nefes nefese beni buldu, yakaladı. Ondan sonra sen dedi Sebamed firmasının yanında onlar çok zengin dedi. Dedi onlar söyle dedi benim kıza dedi. Benim kız okuyor dedi. Benim kıza her ay dedi 2000 lira para yatırsın. Hani bir de o kadar rahat istiyor ki. O kadar rahat istiyor ki. Ben dedim ki ben öyle bir şey söyleyemem ben dedim. Yani ben kendim için bile Ya mesela ben bu şartlarda yaşayayım arkadaşlar. Ben bu şartlarda yaşayayım. Ne var bebişim? Hani kendime istemeyeyim de millete hani diyeyim ki ben kendime istemeye ar eden bir insan olarak arkadaşlar, kendime istemeye ar ediyorum. Yani millette hani böyle diyorum ya seni biraz böyle hani enayi profili. O karşımızda çok güzel bir enayi profil. Hani bana günde bazen 2-3 tane abla elime baksana. Bir de böyle numaramı da bulmuş ya, genellikle de WhatsApp'tan hemen el resmi atıyor böyle. Abla bana baksana. Şey yapsana. Hani benim bildiğim müsait misiniz? İşte elimi yorumlayabilir misiniz? Ücret ne kadardır? Bir dakika arkadaşlar. Hani müsait miydiniz? Müsaitseniz hani bir elime bakar mısınız? Ücretini alırsınız, şey yaparsınız. Hani konuşur, hani böyle abla elime bak. Böyle emrivaki yapar gibi. Ben de öylelerini hiç görmemezlikten geliyorum. Hiç hatta engelliyorum bile. Hani dedim ya, hayatta bir alma verme dengesi var. Sen yoldan geçen bir insanı, bu iyi bir enayiye benziyor. Dur ya biraz beni böyle oyalasana, biraz benimle ilgilensene. Hani yoldan geçen bir, ben seni tanımıyorum etmiyorum. Sen beni videoda seyretmişsin. Ha bu enayi demişsin, bu bana bakar demişsin. Bir de abla kaç çocuğum olacak? Söyle yani böyle bir de sanki şey gibi. Ondan sonra hani dedim ya hani bu hani ben bu zihniyeti anlamıyorum. Hani hangi kafayı yaşıyorsunuz? Hani insanlara sorumluluk altına giren, insanlara çok emeği geçen, insanlara yardımcı olan insanlar başkasından kolay kolay bir şeyler isteyemez arkadaşlar. Ben ihtiyacım, hani benim bazen arkadaşlarım söyler bir şeye ihtiyacım var mı şu bu. İhtiyacım varsa tamam bana işte şundan şunu varsa ver. Yoksa onu da istemiyorum. Hani bazen bizim burada şeyler olur.
Ha, Arzu arkadaşım var mesela. Hani ona şey gelir Ramazan'da falan böyle hani erzak kolisi şu bu. Ondan sonra der ki Kevser şuna buna ihtiyacın var mı? Hani derim ki varsa işte şu bu bir un şu bu varsa bana ver. Ama yoksa yok. Hani e, çoğu zaman da yok yok benim onlardan var. Mesela kuru bakla git falan. Ben zaten sürekli yemek kuru baklaya yemek falan yapmıyorum. Yok yok onlar bende var. Sen onu başka ihtiyacı olana ver. Hani ihtiyacım olduğu kadarını isterim, ihtiyacım olmayanı da derim ki hani yok onu sen başka ihtiyacı olana ver. Hani başkasından bir şey istemek bu kadar kolay olmamalı arkadaşlar. Başkasından bir şey istemek. Hani Peygamber Efendimiz diyor ya, deve üstünde giderken kamçın yere düşse bile yerdekinden isteme. Hani kendi yapabileceğin şeyleri ki ben dedim ki ben bir sürü videolar çektim. İlmi simayla da ilgili, el yorumlamayla da ilgili. Kendiniz bakın, kendiniz yorumlayın. Ha yorumla, illa da ben sana yorumlatmak istiyorsam bunun bir karşılığı, bedeli olmalı. Kimse kimseye vaktini ayırmaz. Kimse kimseye zamanını ayırmaz. Diyorum ya, yoldan geçen birine ya gel senin benimle biraz ilgilen desen ilgilenir mi? Yani der ki sen kafayı mı yedin? Yani durduk yerde ben seninle işim ne? Hani hakikaten böyle diyorum ki hani bunlar hangi kafayı yaşıyor ya? Hani bedavacılar, beleşçiler hangi kafayı yaşıyorsunuz? Hangi kafayı yaşıyorsunuz? Hani kimseden böyle bir hani eğer ki bana hani ikramen denirse gel ben senin şeyine bakayım. Yani bazen ben kendi arkadaşlarıma derim. Aa, bir bakalım bakalım ya derim. Hani o da kendi yakınım arkadaşım şey. Bir bakalım ya şöyle hani ya astrolojik haritana ya bir şey ya el yüz hani el çizgilerine bakalım, orada bir sorun var mı? Blokaj var mı? Ya da isminin bir ebced değerini çıkaralım. Hangi frekanstasın sen? Hani ne blokajın ne? Hani onu gönül rızasıyla eşime dostuma yaparsam yaparım ama durduk yerde hani vakitten yani vakit ziyanı. Bir de yani diyorum ya ben herkesin kaderini, herkesin nasıl diyeyim karması, herkesin bir karması. Ben kimsenin karmasına dahil olmak istemiyorum. Bakmak da istemiyorum. Çoğu zaman da bakmak istemiyorum. Eğer modum yerinde değilse hiç bakmıyorum. Çünkü ben bundan para kazanıp bundan şeyimi hani geçimimi bundan sağlamıyorum. Ben zaten kendim çalışıyorum iyi kötü. Benim geçim kaynağım zaten hani başka şekilde başka bir işte çalışarak ben geçiniyorum. Bunu ben ekstra ki onu da çoğu zaman yapmak istemiyorum. Hani başkasından bir şeyi böyle beleş istiyorsa o insan gerçekten bomboştur ve kimseye de bir yardımı dokunmamıştır. Çünkü emekçi insan emeğin ne demek olduğunu bilir arkadaşlar. Emekçi insan yani mesela ben şunu da diyelim ki işte bir arkadaş ortamında oturuyoruz. Arkadaş ortamında oturuyoruz. Hani İşte sen orada çalış, diyelim ki ben orada hani mangal yapayım. Hani o olur da hani her zaman hani sen orada sıcağın alnında mangal üfle yap. Hani ya böyle paylaşımcı bir şekilde hani böyle birkaç kişi ortak olur. Hani ben burada keyif yapacağım. Sen oradan getir. Ya ben benim annem ahçı olduğu için ben mesela ondan bile şey yaparım. Hani çünkü benim annem ahçıydı. Böyle şeyde dedim ya, Hüdayi Vakfı, bu Muammer Topbaş'ın, Osman Nuri Topbaş var. Aziz Mahmut Hüdayi, Hüdayi Vakfı'nın kurucuları. Böyle çok da mübarek insanlar. Türkiye'deki çok nadir insanlardan, hani çok özel insanlardan birisi. Çok zengin bir aile filan. Hani benim annem onların yanında ahçılık yapardı. Onlar her hafta sonu misafirleri hiç eksik olmazdı. Benim annem orada su böreği falan yapardı arkadaşlar. O sıcakta, o şeyde o hamuru şey yapar, suda haşlar. Şey, yani o yorgunluğu bildiğim için, yani annemin ne kadar yorulduğunu bildiğim için ben şimdi hani birisi orada yorularak arkadaşlar, birisi orada canhıraş yorularak diyelim ki onu yapıyor veya mangal, ızgara yapıyor. Adam orada sıcakta, mesela dönercilere çok üzülürüm. Hani o sıcakta adam döner kesiyor habire. O sıcak yani vücudundan nasıl terler akıyor. Hani birisi orada eziyet çekiyorken ben orada keyifli keyifli. Ben şeye gittiğim zaman hani benim şey yapanlar bilir arkadaşlar. Bir diyelim ki dönerciye gittim, bir restoranta, kafeye gittim. Nasıl bulduysam masayı öyle bırakıyorum. Bir de ıslak mendille, ya çantamdaki ıslak mendille masayı da silerim, çay tabaklarını da koy. Yani self servis yaparım. Giderim kendim alırım. Ondan sonra çay içiyorsam giderim çayımı alırım, gelirim içerim. Hatta böyle çıkarken de nasıl bulduysam öyle bırakırım. Yani tamam o onun işi yapacak. Mesela çöpçü var canım, çöpçünün işi ne, adı ne, o ne işi ne yani, yapsın. Ya nasıl yani karakter olarak arkadaşlar ya bu bilince bir gelelim ya arkadaşlar. Hani senin yapacağın işi atmayacaksın çöpünü, toplayacaksın. Mesela biz bahçede şey yapıyoruz. Yiyorlar yiyorlar, atıyorlar çöp. Ya ondan sonra ben topluyorum. Mesela bahçe yaptım dedim ya geçen videoda. Hani sigarasını atıyor, şeyini atıyor, şey diyor gidiyor. Arkadan da çekiyor gidiyor. Ya da mesela ben sandalyeleri falan ben koyuyorum, masayı ben koyuyorum. Şey. Hani çayını içiyor, şeyini içiyor. Ondan sonra o semaveri ben kaldırıyorum, sandalyeleri ben kaldırıyorum, masayı ben kaldırıyorum, arkadaki çöpü ben topluyorum bilmem ne. Hani bazen ortak ortak iş yapmayı, hani birisi seni lütfetmiş, hani gel buyur demiş, yapmış ama hani o insanı da enayi yerine koymak. Diyelim ki ben orada bir mangal yapacağım, bir şey yapacağım. Hani o sıcakta bütün şeyi sen yapacaksın. Sen de o hani birazcık işin elinden tutmak diyorum ya. Emekçi insan, çalışan insan, çalışan insanın ne kadar hani ne olursa olsun o onun işi. O onun işi ama onlar o işi yapıyor. Yapıyor da hani ben kedi hani o onu kediyi bakıyor. Bakıyor da nasıl bakıyor? Hangi zorlukla bakıyor? Hani o onun işi dönerci, o onu yapıyor da nasıl zorlukla? O vücudundan o sıcakta o dönerin başında hani Sular seller gidiyor adamın. Yani ben hep diyorum ki ya bu sıcakta şey tuzlu ayran iç, bol bol su iç. Bu yani insanın tansiyonu düşer, ölür yani o sıcakta. Ha ben mutlu olamıyorum. Yani ben diyorum ki insanlar nasıl diyorum rahat, iç rahatı hani böyle geniş geniş oturuyor. Ben insanlara üzülüyorum ya. Ben mesela birisinin karşımda böyle yorulmasından üzülüyorum yani. Ve arkadaşlar yani yarım saat olmuş. Gerçi anlatacağım bir şey anlatamadım. Hiç anlatmayacağım. Hiç aklımda olmayan bir şeyden yarım saat konuştum. Hani birisinden bir şey isterken kendini o adamın yerine, yani empati duygusunu koyarak e, ben o adamın yerinde olsaydım o niyetle, o fikirle, o düşünceyle yapın ki hani insan olmak budur. Erdem sahibi olmak budur. Hani yaşıyorsan, acı çekiyorsan, vücudunda acı çekiyorsan canlısın. Ama başkasının adına acı çekiyorsan o zaman insansın. İnsan olmakla yaşayıp yani ben insanım, yaşıyorum, nefes alıp veriyorum. Ot da nefes alıp veriyor, yaşıyor. Senin bir ottan farkın olmalı. Başkasının adına da düşünmen, biraz böyle kafayı çalıştırman lazım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sağ olun, teşekkürler. Ve şu like'lara lütfen, şu like'lara buraya kadar izlediyseniz like ve bir altına küçük bir yorum. Yorum yazmazsan bile bir emoji, bir kalp, bir çiçek, bir böcek. Lütfen yani bunu esirgemeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına.